Sevgili dostlar, merhabalar, iyi günler diliyorum. Hızır cümlemizin yoldaşı olsun. Ara ara böyle videolar hazırlıyoruz. Umut ediyoruz ki yararlıdır. Yararlı olmasını arzuluyoruz. HIZIR YOLDAŞIMIZ OLSUN diyorum değerli dostlar. Bizler Kızılbaş Aleviler olarak Hızır'ı çağırıyoruz. Çünkü geleneklerimiz, göreneklerimiz, inançsal değerlerimiz içyapısı itibariyle tarihi gerçeklerimize uymayacak şekilde biat kodlarıyla anlaşılmayan hurafelere, batıl düşüncelere dönüştürülmekte. Hepimiz bu konularla ilgili sitem de etmekteyiz. Bizim inancımız dindarlığı değil, dindarlığa karşı fikir üretir. Yayılmacı ve düşündürmeci fikirlerle, farklı toplumlarla korku salmaz diğerleri gibi. Kısacası kişisel ve toplumsal ihtiyaçlarının dengeleyerek bireyin kendisine özgür hissetmesini sağlar bir inanç biçimidir Alevilik. Hatta insanlık için bir eylemlilik gericilere göre şirktir. Korkan, biat etmeyen bir toplum olmadığımızı bir kez daha hatırlatalım. Hani bizim nefeslerimizde deriz ya, Şah-ı Merdan coşa geldi, sırrını aşikar eyledi, yağmuru yağdıran benim deyi Ömer'e söyledi. Ol demde şimşek balkıyıp yedi semah gürledi. Hem sakidir hem bakidir, Nur-u Rahmanım Ali'dir. Yetiş çağrımıza kurtar medet, pirim ya Ali diyen bizleriz sevgili dostlar. Bizim için Hızır sosyal düzenden bireyin Alevice düşünme içinde insanlaşmasıdır. İnsanlığa yapılan zulüm, haksızlık karşısında insanlık onurudur. Toprak, su, hava Hızır'la uyanır sevgili dostlar. HIZIR GELDİĞİNDE cemreye düşer umutlarımız. O yaşamı yeniden canlandırır ve bereketlendirir sevgili dostlar. Hanelerimize dolaşıp eşitliği, doğa şartlarına göre üretmeyi, bu üretime bağlı tüketmeyi anlatır. Şu anda içinde bulduğumuz günlerde sevgili dostlar bir kuraklık var. Bunu yoğun boyutuyla ilgili görüyoruz, hissediyoruz. O amaçla ne yapmamız lazım? Doğayla barışık bir topluluk halindeysek bütün yeryüzünde bunun koşullarının oluşması gerekiyor. İnsanın hırsları ancak bunu engelleyebilir. Doğanın sahipsizce katledilmesi önüne geçer. Hızır Alevilik'te ganimetin olmadığını da sevgili dostlar delilidir. Doğa ve insanın birbirine karşı olan saygısını dengeler, talanı şirk sayar. Hızır tek kelime ile Alevi toplumundaki bilgi akışı ve bilimdir diyoruz. Hızır cümlemizin yoldaşı olsun. Umut ediyoruz ki bugünlerde her canımızın gönlünde ne niyeti varsa o niyetleri kabul olsun. Hak cümlemizin yoldaşı olsun. Hepinizi muhabbet ile, sevgiyle selamlıyorum. Şunu da söylemek gerekiyor. Bugünler değerli dostlar, Alevi itikat inanç gelenek görenekleri içinde Hızır günleri. Çeşitli günlerde farklılıklar olabilir. Örnek olarak Kendi köyümüzden bir örnek verelim. Pötürge'de bizim tabii aile içerisinde üç köye sırayla gittiklerinden dolayı her hafta bir köy genellikle oruç tutmuşlar. Niye? Pirleri gelsinler bugünlerde, lokmalarına bir dua versinler, bir gülbank okusunlar. O mahiyetle farklılıklar olabilir. Ama biz Alevi örgütleri olarak özellikle yine gelenek göreneklerimizde muhakkak ki salı günü Hızır orucu başlar. Salı, çarşamba, perşembe, perşembe akşamı pirlerin gülbanklarıyla cemlerini yaparlar. Pirleri gördüklerinde Hızır'ın cemalini görmüş gibi olur Kızılbaş Aleviler. O anlamda biz de 7, 8, 9 Şubat'ta cemevlerimizde Hızır oruçlarımızı tutacağız. Hızır cemi cümlemizi yoldaşı olsun. Muhabbet ile.